Belediyemizin parkları hakkında neler söyleyeceksiniz?
Kocasinan Belediyesi'nin parklar hakkındaki e, yaptığı çalışmalardan gayet halk olaraktan memnunuz. Çünkü aileler rahatlıkla geliyorlar. Temiz, nezih, güzel yerler. Güzelce oturuyorlar.
Yeni yapılan çalışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Farklı bir çalışma. Güzel bir çalışma. İnşallah milletimiz belediyemizin yapmış olduğu bu güzelliğin değerini bilirler.
Parklarımız güzel ve nezih. Burada tartan pisti, spor yapabilmek için yeşil alan, oturma yerleri, oturma kabinleri, insanların yürüyüş yapacağı yerler, yeşil sulama hizmetler bulunmakta. Gayet hoş. Görüntü olarak da hoş. Başkanımıza çok teşekkür ederiz bize verdiği bu hizmetten dolayı. Gayet konforlu, ferah, üzeri kapalı, yağmurdan ve sıcaktan korunma şekilde. Hem manzara açısından da çok güzel.
İşçilik olarak da çok güzel.
İyi, güzel buluyor, iyi buluyor. Ellerine sağlık, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz, çok memnunum.
Vallahi Kocasinan Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Elinden geldiğini buraya yapıyor. Ne güzel dinlenme, çoluk çocuğa efendim ne söyleyek, ellerine kollarına sağlık diyecek yani.
Belediye parkları e, güzel yani, her yer park. E, çoluk çocuk için iyi oluyor. Yani ben e, İstanbul'dan geldim buraya. İki sene falan oldu. İstanbul'da bu kadar park yok.
Ee, çok güzel çalışıyor belediye sağ olsun. Yani değerlendirmeye çalışıyoruz biz de. Bugün gördüm, hoş bir görüntü olmuş. Yani deneriz inşallah bir gün.
Ee, çok güzel abi, evimizden çıkıyoruz, vakit geçiriyoruz buralarda.
Temiz, güzel. Yani devletimiz çalışıyor çok şükür. Gelen giden otursun işte, sallansın, on numara olmuş. Güzel olmuş yani. Allah razı olsun yapandan da yaptırandan da.
Vallahi abi e, biz herkes Kocasinan bizim için çalışıyor. Başkanımıza buradan çok teşekkür ederiz yani. Bizim için çok nezih bir ortam yapmaya çalışıyorlar yani. Herkesin eline ayağına sağlık diyorum.